Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, Maraş'tayız. Malum yani doğal bir afet. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu vefat eden kardeşlerimize şehitlik mertebeleri ihsan eylesin. Yaralılarımıza hayırlı acil şifalar nasip eylesin. Aynı zamanda hem şehit yakınlarına hem de ülkemize sabır cemil ihsan eylesin. Tabii ki burada yapılacak veyahut da söylenecek sözler, yapılacak işler çok fazla geniş değil. Yani yapıyoruz, ediyoruzdan ziyade neyi yapamıyoruz, neyi beceremiyoruz, neyi yerine getiremiyoruz hususunda çok dertlenmemiz lazım. Buradaki mazlum ve mağdur kardeşlerimizin ihtiyaçlarını görmeye çalışan kardeşlerimiz zaten fazlasıyla görevini yapıyorlar. Ama önemli olan, her zaman ifade ediyoruz, işin bugünü değil, yarın atılacak adımlar önemlidir. Bu açıdan buralarda kalıcı olarak yapılabilecek neler var? Onların üstünde kardeşlerimizle, sahadaki arkadaşlarımızla istişareler yapıyoruz. Tespit edilen ihtiyaçları karşılayacak malzemeler, hususlar var ise onları tedarik etmek için azami derecede gayret edeceğiz. Neticede bugün sen ben yok, biz varız. Biz ülke olarak, millet olarak çok güçlü bir ülke, çok güçlü bir milletiz. Dolayısıyla burada ortaya çıkan bu afetten de Allah'ımız Celle Celaluhu inşallah dayanışma içerisinde daha güçlü bir şekilde çıkmaya vesile kılacak. Her birlerinize selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.